Bir olay. Bizim yapacağımız reklamlarla alakalı bir olay.
Mayıs'ta YouTube'dan Yazgül'ün şarkısını izliyoruz.
Söylemeyeyim, söylemiyorum yani. <laughs> Rüyasını gördüm. Onu da söyleyeyim Yazgül. Yemin ediyorum sana, dün gece 5 milyon küsür rüyasını gördüm.
İnşallah abla. Amin, amin. İnşallah.
Benim kalbim güzel, yüreğim güzel. Haksızlık yaptı da Allah fırsatı onlara vermedi. Rabbim güzel şeyler yapacak benim için.
Aynen.
Ali abi bir yer verebilir miyim? Onu beni yapımcıya söyle. Yapımcı burada, ona söyle. Ali abi istek at, isterse seni alayım yani Ali abi.
Futbol topu almayacak mısınız?
Sen neden almıyorsun kardeşim?
Abi futbol topu.
Ben alıyorum zaten.
Tamam, almaya devam et. Bizim yerimize de al lütfen. 9 Mayıs demiştin. Niye 10 Mayıs oldu falan. Diğer tipler oluyor. O yüzden zaman vermeyelim. Hazırlandığınla bile arkadaşlar.
Ama benim sence benim sesim Kürtçe'ye mi yakışıyor, Türkçe'ye mi yakışıyor?
İkisine de yakışıyor tabii ki.
Size abla.
Size de yakışıyor değil mi? Ama Türkçe daha çok yakışıyor.
Sen Sahnede hem Kürtçe hem Türkçe yapacaksın zaten.
Ali abi nasıl? Ali abi.
Nasılsın, iyi misin?
Aynen, ikincisi de halay yapacağız.
Halı istiyorsan halayda, evet. Ali Hocam hoş geldiniz bu arada.
Ali abi.
Saygılar hepinize, sevgiler.